Herkesin kendine zor hayatı. Sizin ekmek bayat, bana zehir oldu kahvaltı. Ne fark eder ki gavat benim 7 günüm zan altı. <laughs>
Yatağımdan zıplıyorum gecenin her köründe. Ya hani güzel günler beni bekliyordu önümde. Karşıma çıkma yani gönül gözüme görünme. Sen hiç uykuya daldın mı lan hastanenin önünde? Yanımda telefon ve ondan nefret ediyorum. Huysuzum, çekilmezim, ben bunu kabul ediyorum. Yaklaş bir ne diyorum, anladığını düşünme. Sen hiç uykuya daldın mı lan hastanenin önünde? Canımdan bir parçayı yatırdılar sedyeye. Bu kahpe dünya en başından meyilli yok etmeye. Bu rap değil bir uyarı, bir gün sabahın beşinde. Sen hiç uykuya daldın mı lan hastanenin içinde? Dayan gözüm dayan, gördüklerin hiçbir şey. Bu yaş büyür, sabır büyür, bu ne kadar garip bir şey. Çek paparazzi, benim mesajım geçmişe. Ergenlikten tek aklımda kalan yarım pet şişe. Dayan gözüm dayan, gördüklerin hiçbir şey. Bu yaş büyür, sabır büyür, bu ne kadar garip bir şey. Çek paparazzi, benim mesajım geçmişe. Ergenlikten tek aklımda kalan yarım pet şişe. Düzelmesi gerek uyku düzenimden önce duygu düzenimin. Yine çöktüm dizlerimin üstüne. Bugün göğü giydim üstüme. Yarın kim kime küstüyse küser. Ben hiç taviz vermem dünküye. Sen hiç uykuya daldın mı lan hastanenin önünde? Ya da içinde, dizin kanının içinde. Sanki vurulmuşum 50 farklı biçimde lan. Canımın parçası kaldı hastanenin içinde. Yaşıyorum sarayda bir fare deliğinden sonra. Şansıma güvenirim ama çalıştıktan sonra. Silah tutmuyorum gerçek çatıştıktan sonra. Hastaneden korkmuyorum alışmışken iyice sona. Sen hiç uykuya daldın mı lan hastanenin içinde?